Bir dünya bırakın. Bir dünya bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir barış bırakın biz çocuklara, ulaşsın şarkımız güneşe aya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir dünya bırakın biz çocuklara, üstüne yazalım sevgili dünya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.